Bugün Minecraft'taki sonsuz bir okyanusta yüz gün hayatta kalmaya çalışacağım. Ama bu gözüktüğü kadar kolay değil çünkü bu okyanusta deniz kızları, köpek balıkları, katil balinalar ve hatta bir megalodon bile var. Ve bir de benim okyanus fobim var. Ama iyi olarak okyanusların dibinde bazı değerli hazineler bulunuyor. Hadi gelin yüz günlük bu zorlu serüvenimi beraber izleyelim. Evet, şimdi başladık. Tüm dünya okyanus ve on dört bir tarafımda köpek balıkları var. Ben bu arada cidden çok korkuyorum şu an. Tam denizin içinden ilerlemesem iyi olur. Şöyle biraz yukarılardan gideyim. Ama bak bunlar şu an beni görmüyor mu yoksa saldırgan değiller mi bilmiyorum. Boğuklar var. Tamam, boğuklardan bir şey olmaz. Boğuklara alışkınım. Şimdi bura nere? Burada sandık var mı acaba? Evet, şurada sandık var. Burada da sandık var. Bir dakika abi, köpek balıkları. O olta çıktı, zümrüt falan filan, buğday, bunlarla yemek yaparım. Kaç hemen şimdi, dur biraz nefes alalım da. Oğlum ben burada cidden korkuyorum ya. Şu köpek balığı şimdi beni yerse var ya. Şu şunu almam lazım. Bunu almam lazım. Şunu kırmam lazım. Abi boğuklar geliyor. Abi kıramadım. <laughs> Dur şimdi abi bir dakika, her tarafımı sardılar. Oğlum bunlar ne? Abi köpek, abi şu küçük canlılar da bize saldırıyor bu arada. Ama bunların canı çok, abi kaç. O sandığı alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane önümüze gemi falan çıkarsa çok güzel olur. Çünkü cidden hazineye ihtiyacımız var. Yani malzeme yapmak için odunumuz da yok. Abi her tarafta köpek balığı var. Tamam şöyle ileri. Abi hayalet denizciler var. Bu mod cidden. Aa gemi. Aa iki tane gemi. Ama bu gemiler cidden güvenli değildir bu arada. Yani bu gemilerin bir koruyucusu olabilir. Bu gemilere girersem biraz hızlı ve seri davranmam gerekecek. Tamam şimdi başlıyoruz abi. Önce bu batık gemiye girelim. Umarım canavar yoktur beni takip eden. Batık gemide bir şey var mı? Sandıklarda bir şey yok. Abi bak orada abi denizde yüzen elemanlar geliyor. Bunlar cidden beni korkutuyor. <laughs> Lütfen git. Lan git. Ah, git lan. Karaya çıkamıyorlar. O iyi bir şey en azından. Ya şimdi tek amacım kendime bir ada oluşturup orada güvenlice yaşamak. Abi bu gemi gerçekten korku veriyor. Bir dakika, bu gemiden çok korkunç sesler geliyor. Tamam buradan kazıp... <gasps> Oh! Hayaletler! Oğlum tahtamı oraya <laughs> koydum yanlışlıkla. Bir şey olmuyor. Bunlar bana vurabilir mi buradan? <gasps> Tamam, cevabımı aldım. Oğlum tüm kalplerimin yarısını götürdüler. Ben bunları elimle dövsem ya da bunlar hazır burada sıkışmışken ben başka bir tarafa gideyim. Ama başka bir taraftan giriş yok. Güneş batıyor bu arada. İlk gün bitmek üzere ve ben hala odun bile toplayamadım. Gün batmadan bari kendime bir yer yapayım. Ya umarım denizin altından bir canavar gelmez. <gasps> O sandık. Lan pirozom ne? Ya bir tanecik bir şey çıktı. Bir dakika, şu batık geminin üstüne çıkacağım. Buranın üstüne hiçbir deniz canlısı gelemeyecektir. O yüzden ben buraya çıkarsam hemen...
Çok korunaklı bir yer burası. Baksanıza köpek balıkları burada. Abi ne kadar korkunç. Bana gelmeye çalışıyorlar lan. Tamam, ilk günümüz bitti arkadaşlar. İlk gecemize girdik artık. Ha, burada da odun varmış. İlk crafting table'ımızı da yaptık. Benim şuradaki odunu da almam lazım. Tamam, biraz belki aşağı. <gasps> Oh! Git git git. Aa, direkt üstüne düştüm lan. Artık elimde bir balta bir de kazmam var ve bir tane de yemek yaptım kendime. Şimdi ilk yemeğimizi yiyelim. Böyle canımız biraz yenilensin bari. Ben de bunları öldürsem bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Bunu çok merak ediyorum. Şöyle patır patır. Oo, başarım kazandım. Aa, bir dakika, içinden bir şeyler çıktı. Oo, bir dakika, içeri düştü. Abi burayı bastılar ama. Oğlum ben bunlarla nasıl baş edeceğim? Abi korkunç bir köpek balığı geldi şu an buraya. Bu ne abi? Bu minik şey ne bu? Bu beni kesin böyle tek parçada bölecek gibi geliyor ama. O yüzden hadi gidelim arkadaşlar. Lan oğlum ben buradan nasıl kaçacağım? Lan bir tane daha tahtam. Tamam, bir tane daha tahta kazmam lazım şu an. Bu tahtayı alıyorum, kaçıyorum. Hadi bay bay. Lan bundan şey olmuyor. Arkadaşlar tekne yapamıyoruz. Bu bokta <gasps> baltam kırıldı. Yüzeceğiz mecbur. Kaçıyorum ben abi. Umarım benden daha hızlı bir deniz canlısı yoktur bu oyunda. Ve önüme aniden spamlanıyorlar. Aa! Tamam. Gemi buldum. Batık gemi. Oyunda batık gemiler gerçekten çok fazla. Ama batık gemiyi koruyan bir şey var da bu nasıl gelmiş buraya? <gasps> Bana bir şeyler saldırıyor. Hayır abi, köpek balığı gelmesin. Tam bunun üstüne çıkacağım. Dur. Dur dur. Abi bu köpek balığı ne? Abi şuraya doğru atlayıp yüzmem lazım. Hakkınızı helal edin. Allah. Vallahi gidiyorum. Abi. Abi gelmeyin. Bir sürü demir. Kaç. Kaç şöyle. Altından çıkıp üstünden. Abi beni bekliyor. Ben boğuluyorum. Şöyle biraz çürük et yiyelim. Hmm, tadı mis gibi. Şimdi şuradaki madene gideceğim ve biraz artık kasılmamız lazım. Umarım boğulmam. Şurada demir var abi. De- denizin içindesin ya. Hemen şurayı kazalım ve boğulmaktan kurtulalım hadi. Hah. Az kalsın ölecektim. Ama umarım buraya canlı gelmez. Şu an benim popomdan ısırır. Böyle yüzerken taş toplamak gerçekten çok zor. Biraz yavaş ilerliyoruz sanırım ama. Şimdi hemen bir kazma yapmam lazım. Sanırım crafting table'ımı orada unuttum. Abi boğulacağım abi ben bu denizde. Ve ilk taş kazmamızı da yaptığımıza göre tekrar madene inelim ama bu sefer crafting table'ımızı yanımıza alalım. Hadi let's go. Demiri kazarken boğulacağım ya. Böyle nefes ala ala demir kazıyorum. Madenin içinde bir maden bulabilirsek çok güzel olacak. Aa evet, bir dakika. Bu magma küplerinden biraz almam. Aa yanıyordum, popom yandı. Bu arada canım çok az. Git. Bunlar da çok vuruyor arkadaşlar. Hemen magma küpünü alıp üstüne oturalım ve nefes alabiliyoruz burada. Bu magma küpünü hep yanımda taşıyacağım. Altın. <gasps> Oğlum hayır lan git. Oğlum bu arada bayağı derinlere geldim. Oğlum üstümde yüzen köpek balıklarına bakın. Arkadaşlar çok güzel madenler var ama kazmak çok zor. Normal su olmayan bir madene ihtiyacım var. Abi manyak köpek balıkları geliyor. Bırak peşimi. Çok korkunç. Nefes almam lazım. Git git.
Tamam. <gasps> Geliyor, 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 geliyor. Git, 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 git. Bura nereye gidiyor? Oğlum kendimi kapana mı kıstırdım? Oğlum bu bur- o buraya giremez değil mi? Tamam. Abi! Shift'e basamadım. Tüm malzemelerim yok oldu, farkında mısınız? Bu beni çok üzüyor ama tekrardan gelişebilirim. Magma bloklarına biraz daha dikkatli olmam gerek. Aa, bir sandık daha. Abi çok iyi. Aa, boğuluyorum. Tamam, şu sandığı alamamıştım. Şimdi bu sandığı alacağım ve ileride portal var. Ben onu nasıl görmedim? Bu sandığı bu sefer alacağım çünkü bu sefer etrafta boğuk yok. Aa, miğferim var. Haha. Tamam, bu sandığı zaten almıştık. Başka sandık kalmadı ama köpek balığı bana geliyor. Lan beni takip etme. Umarım köpek balıkları saldırmadan alabilirim. Şöyle. Oh, harika, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Kaç şimdi, kaç. Kaçış. Nereye kaçacağım? Aa, şurada minicik bir ada var. Tüm dünya okyanus olsa bile minnacık bir ada buldum. Buraya yerleşebilirim bence. Hatta şeker kamışı bile var. <gasps> Oh, hayır. Oyunun en güçlü canavarlarından biri gel. Oh! Lan! Gel gel. Havada öldüreceğim lan. Gel lan. Al sana. Hadi zıpla. Al. <gasps> Oh! Aa! Ölüyorum. Kanamam oldu. Oğlum bana vurdukça kanıyorum. Yaklaştığım anda bana vuruyor bu. Oğlum ya. Ha, öldürdüm. X P çıktı sadece ya. Ve şunu da alalım. Şeker kamışlarını böyle ekelim ve bunları çoğaltacağız. Ve hatta ikinci gün bitiyor. Oğlum o ne yapıyor orada? Fidanım olsaydı eğer gerçekten bir ağaç yetiştirip gerçek bir hayat kurabilirdim ama. Buradan aşağı doğru kazıp bir mağaraya girebilir miyim? Hadi girerim bence. Bir altın kazmam var, evet. Altın kazmamın canı ama çok hızlı bitecektir. Bitene kadar bari madene gideyim. Artık bir şey bulamazsam kazmam neredeyse kırılacak. Aa, derken gerçekten mağaraya düşmem de harika bir şey. Hatta dikit taşları bile var. <gasps> O ne? Abi çok iyi, çok şanslıyım. Bu arada bir dakika, şu zombileri pataklarsam. Ee, mob spawner'ını kıracağım çünkü bir şey... O abi. Şş, abi bundan ne çıkacak? Mükemmel şeyler çıkmadı ama olsun, belki işime... Abi ne? <laughs> Oha! Bir dakika, yan yana iki tane spawner mı? Bir sandığım da burada var. Ne çıkacak abi? Umarım güzel bir şey çıkar. Ne? Elmas mı? Abi harika. Oo evet. Güzel bir madene geldik şu an. Bu ne? Sen nesin? Nesin sen? Git canavar. Uçuyor manyağa bak. Öldü lan. Bu arada kazmam kırılacak ve tahtam yok arkadaşlar. <gasps> Abi tahtam yok da. Abi dur. Tamam dur. Git. Abi hayır. Abi hayır. İlerideki mineshaft'i gördünüz mü? Oraya gideceğiz. Bu ne bu kadar zombi? Creeper da var burada. Git.
Öldük. Ah ölmedik şükür. Oha elmas. Abi çok güzel bir madendeyim ama <laughs> hiçbir şeyim yok. Bir dakika tamam abi iki tane elmas. Odun toplarsam her şey düzelecek. Biraz korkusuz olup koşmam gerekiyor. Hazır mıyız? Bence hazırız arkadaşlar. Kaç. Kaç. Koş. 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 Abi iskeletler, her taraf canavar. <gasps> Love. Abi uçan canavar. Tamam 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Lütfen sakin olun. Herkes bir sakin olsun. Ben şu an... Abi creeper geliyor. Creeper geliyor. Oh no. I oh e Tamam bir tane, ikisini de almışım odunların, tamam. Aa. Aa kendime çektim. Minecraft bu kadar korkunç bir oyun değildi. Bunlar ne? <gasps> Axolotl'lar. Tamam sizi alacağım. Gerçekten alacağım. Ee, önce ama buradan bir kendimi izole etmem lazım. Ben buraya kendimi kapatacağım. Bir dakika. Kendimi kapatmak için acilen bloğa ihtiyacım var. Evet. Hiçbir canavar gelip de beni burada bulamaz. Ya bulsa da umurumda değil. Çalışma masamı yaptım ve artık demir kazma yaptım sonunda. Ve bir tane de kalkan yapayım en iyisi. Bu elmasla da bir tane kılıç yapmak güzel olabilir. En iyisi şöyle artık tamam. Aa, altın kazmam kırıldı. Ee, şimdi şu ilerideki tekrar altınlara gitmem lazım. Kaçalım buradan lütfen. <gasps> Abi çok iyi. Abi <gasps> hayır git lan. Dur dur dur. Sakin ol. Tamam sakin olun. Hey hey hey. Abi iskelet patlar. İskelet değil, creeper patlar popomda diye korkuyorum. O yüzden her an abi gene geldiler. Nerede? Nereden atıyorsun o ok? Biraz daha odun toplamam lazım. Bir dakika ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ölmek istemiyorum, tamam mı? Yemeğim yok. Bir dakika yemek yapabilirim ben. Tamam artık yemeğim var. Şöyle biraz odunları toplayayım. Hiç yoktan iyidir. Bunlara çok ihtiyacım olacak. Oh korktum lan. Tamam şöyle kapatalım. Umarım canavarlar... Abi Creeper merhaba. Gelme. <laughs> Git lan. Tamam bak sakin ol. Dürüst normal insanlar gibi konuşarak anlaşabiliriz. Patlamak istiyorsun biliyorum ama bu sandığı almak istiyorum. Abi sandıktan redstone çıktı. Sandıklardan hiçbir şey çıkmadı ya. Yolumu da kaybettim. Bura bir yere çıkıyorum. Buranın tam üstünde su var gibi. <gasps> Ne? Oğlum. Seni öldürsem ne olur? İçinden bir şey mi çıkar mı? Abi tek yerim diye çok korkuyorum. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Aa öldü. Bir dakika iç. Aa elmas. Abi içinden bir şey çıkmadı mı gerçekten? Abi bir sürü elmas bulduk bu arada. Tamam bu elmasları toplayalım hemen. Umarım kafama lav düşmez.
Lan git. La git. Elmasları alalım çabuk çabuk çabuk. dokuz tane elmasım oldu. Gerçekten çok iyi bu. Ve hatta ben bu elmaslarla bir tane göğüslük yapabilirim. Artık çok havalıyım. Bu arada geldiğim yolu dahi unuttum ben ya. Aa, bir tane daha mob spawner. Ne? Artık elmasa çok bir tepki de vermiyorum. Bu kadar mob spawner olması normal mi bilmiyorum. İyi ki elmas kılıç yapmışım bu arada. Çok işime yarıyor. Altın elma abi. Kova. Kova çok işime yarayacak. Axolotl alabilirim bu kovayla. Ben en iyisi geldiğim yerden tekrar döneyim. Yoksa kaybolacağım bu mağarada çünkü devasa bir mağara. Ben nereden gelmiştim bu arada? Abi bir elmas daha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şu elması görmedim mi gerçekten, ben buradan geçtim. O elması almam lazım abi. Ben o elması almadan gitmem buradan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Evet, sonunda bir elmas daha. Ben nereden gelmiştim? Sanırım sanki şu değil. Şu... Abi nereden gelmiştim ya? Ben harbiden... Aha buradan geldim ben. Tamam, buradan gelmiştim. <gasps> Oğlum dur ya. Ok atıyor iskeletler. Tamam, şimdi adama çıktığıma göre artık harika şeyler yapabilirim. Her tarafı köpek balığı basmış. Benim şu an şu toprakları, şu denizin altındaki toprakları toplamam lazım. Şöyle her şeyimi bu sandığa koyayım da. Bir sorunumuz var ama ben demir toplamayı unuttum. Neyse, demir toplarım. Bu arada şurada bir şey var. Bu ne? Ben oraya bakmadım. Köpek balığı gelmeden. Garip korkunç sesler geliyor. Çok korkuyorum denizin içinde. Bu arada şu an ikinci gün bitmek üzere. Yani biz mağaradayken bayağı zaman geçirmişiz. Ben en iyisi şöyle biraz balık tutacağım, sonra da toprakları kazacağım. Bakın denizden bir tane bot çıkardım, deri bot. Çok havalıyım. Bu kadar balıkçılık bize yeter ve sabah oluyor arkadaşlar. Yani artık üçüncü gündeyiz. Bu çok iyi ve bizim yatağımız bile yok, evet. Şimdi ben en iyisi toprak kazacağım. Evet, odamı biraz daha genişlettim ama hala bayağı bir küçük. En iyisi açlıktan ölmeyelim diye şuraya bir tane ufak tarla yapalım. Bir dakika, elime kovayı alınca fark ettim. Ben aksolotlları almayı getirmeyi unuttum. O aksolotllar için tekrardan aşağı inmem gerekecek. Biraz daha demir bulayım diye madene geldim ama bari kendime demirden bir set yapayım. Bu ne? Sen nesin böyle? Oğlum bura çok tehlikeli bir yer. Bu manyaklardan kaç tane var burada? <laughs> Oğlum karaya çıktılar. Burada bayağı bir demir çıktı ha bu arada. Oğlum her taraf demir lan. Bu demirlerin koruyucuları da var. Demirim aşağı düştü. Demirler aşağı düşüyor. Biraz daha dikkatli olacağım demirlerim konusunda. Tamam, şu demiri de alayım. Artık yukarı gideyim. Çünkü neredeyse bir stek demirim olacak benim. Bir stek ve üç tanecik demirim oldu. Tabi biraz da şöyle kömür toplayalım, bunları ısıtmamız gerekecek. Hazır gelmişken madende bulduğum şu toprakları da alacağım. Adayı genişletmemde yardımcı olabilir. Evet arkadaşlar, tüm toprağı sömürdüm. Abi adamda örümcekler doğmuş. Şöyle ocağımı da yaptım artık. Burada mükemmel demirlerimi pişirebilirim. Şöyle biraz da adamıza ışıklandırma yapalım en iyisi. Şöyle biraz daha adayı genişletmeye devam edeceğim.
<gasps> Manyağa bak. Korktum. Oğlum iki tane ya. Ağızlarına vurmak istiyorum ama çok yaklaştığım anda beni deliyorlar. <gasps> Oğlum gidin. Nereye gitsem geliyorlar ya. Her tarafta da bu manyaklardan var. Demirlerim pisse de şöyle ha. Kendime bir tane don yapsam. Şöyle bir ayakkabı yapacağım. Bir tane de şapka ve artık harika bir setim var. Aa git. Aa! Manyağa bak bu lan oğlum ocağımın üstüne çıktı. Oğlum yaklaştığım an ölüyorum ben ya. Bunu buradan nasıl kovacağız? Aa öldü. Şükür ya. <laughs> Günler günler geçti, ben bir sürü toprak topladım ve adayı genişletmekle meşguldüm ve ada bayağı bir büyük ve güzel oldu. O sırada tek başına olan buğdayım büyüdü ve onu büyük bir tarlaya çevirmeyi başardım. Evet şimdi aşağıya gidip aksolotları alacağım. Tabi biraz da gitmişken biraz obsidian toplayayım diyorum. Nether'a gidelim artık. Neredeydi? Şu taraftaydı. Şuradaydı herhalde. Oğlum, oğlum korkuyorum lan bundan. Wow. What's going on? Lan velet zombi git. Ee, aksolotları alıp kaçmam lazım. Bura hala çok tehlikeli. Lan aksolotlar yok. What the hell? Ha tamam burada. Huu, lan düştüm. Ee, evet popomdan ok yedim. Obsidian bulmamız lazım. Şöyle lav falan var burada ama. Oh yes, obsidian burada var. Şunu nasıl durdurabilirim? Şöyle durdurursam obsidianleri alalım. Ah tamam, on tane obsidian topladım sonunda. Şimdi yukarı gidelim. Şimdi hemen şuraya bir tane şöyle kuralım bundan. Aa, evet ama çakmağımız yok. E, yo varmış, tamam. Hoppala, evet harika. Şu altın kaskı da giyelim, saldırmasın kimse. O zaman hadi let's go. Hop, hop. Lan ne bu ne? Oğlum bu ne? Nedir kilitli fiyat bir milyon like mı? Arkadaşlar ben bunun gerçekten ne olduğunu anlamadım ama videoyla alakalı da olabilir. Çünkü buradan çıkış şansım var mı? Buradan çıkma şansım da yok. Nether'ın kilidini nasıl açacağım bilmiyorum. Oğlum bir milyon like'ı nasıl bulacağız biz? Aa ne yapacağız? Oğlum bunu nasıl yapacağız?